Neyse. Atlattık herhalde. Ha? Bu ne lan? Çıkmaz sokak. Allah kahretsin. Hayır. Ha? Allah kahretsin.
Hocam çabuk atlayın.
Sen kimsin?
Ya çabuk binseniz arabaya.
Ne oluyor ya?
Ya eğin kafanızı eğin. Ya eğsenize iyice görecekler.
Tamam tamam. Ne oluyor ya?
Nerede lan bu?
Nerede lan bu? Yer yarıldı, yerin dibine mi girdi? Buhar olup uçmadı ya bu adam. Burada kıstıracaktık işte.
Ulan şerefsiz.
Ulan şerefsiz bu duvardan tırmanıp kaçtı.
Amirim tırmanmasına gerek yok ki. Hayalet bu. İçinden geçmiştir.
Ne diyorsun lan sen?
Amirim bir şey demiyorum ya. Ben sadece bu doğaüstü olaya rasyonel bir açıklama getirmeye çalışıyorum sadece.
Levent, sen kendin bu hayatta kendin için rasyonel bir açıklama getirebiliyor musun acaba?
Bir dakika amirim. Çöp, kokuyu.
Vallahi sağ olun ya. Şu manyaklardan kurtardınız beni.
Ah hocam ah. Hani siz Zehra'yı unutmuştunuz? Ne işiniz var sizin düğünde? Dayanamadınız değil mi?
Ne ya? Zehra'nın düğününe mi geldim ben? Ne alakası var ya?
Ay numara yapmayın hocam bana ya.
Numara mı? Ne numarası Melis Hanım? Allah Allah.
Ah o Zehra var ya, güya vicdan azabı yaşıyor. Tabii. Hemen arkanızdan evleniyordu gördünüz. Sizin yaşadığınızı öğrenince de kendini affettirmek istedi hanımefendi. Yok ya. İnanmayın hocam ona. İnanmayın. Resmen evleniyordu.
Ya evleniyorsa evlensin. Bana ne?
Ha hocam şöyle işte. Umursamayın, evlensin. Bırakın evlensin. Zaten o sizin aşkınıza da layık değil. Mutlu olmayı da hak etmiyor.
Ya ne diyorsunuz ben anlamıyorum ki ya.
Ay Ünsal eniştem, babam, dedem yüzünüzü gördü mü acaba?
Kim? Kim onlar ya?
Ya hocam bana tanımıyormuşum numarası yapmayın ya. Ben de bunu anlamıyorum. Ya bana güvenebilirsiniz.
Hangi konuda?
Her konuda.
İyi. O zaman ben neden kaçıyorum? Bu adamlar beni niye kovalıyor? Polis neden peşimde? Siz niye bana yardım ediyorsunuz?
Hocam siz benim hayatımı kurtardınız ya.
Ne?
İşte ben de bu yüzden size yardım ediyorum. Ay inşallah Ünsal eniştem sizi görmemiştir. Var ya yakalarsa tıkar içeriye.
Allah Allah. Nereye tıkıyor ya? Niye tıkıyor içeri beni? Yanlışlık var diyorum size. Benim polisle molisle işim olmaz.
Hocam Ünsal eniştem size takıntılı ya. Şimdi de Hale ablanın sizin yüzünüzden onu terk ettiğini düşünüyor.
Hale kim ya? Allah Allah, Hale kim?
Allah'ım inşallah Ünsal enişte yaşadığınızı öğrenmemiştir.
Niye? Beni ölü mü zannediyor?
Hocam hepimiz öyle sandık.
Hepiniz.
Evet hocam hepimiz. Ya bayağı ölmüştünüz. Ya ben de bunu anlamıyorum ya. Gerçekten sırrınıza büyük hayranım.
Ya benim sırrım mırrım yok. Anladınız mı? Benim sırrım yok. Ben bir yıl komada yattım ama ölmedim. Ne demişler efendim? Öldürmeyen Allah öldürmüyor işte ya.
Görüyorum hocam.
Ziya. Ziya.
Tamam Zehracığım. Hepsi geçti. Şimdi çok daha iyisin değil mi?
Nerede Ziya?
Zehra Hanım, son zamanlarda sanırım düğün stresinden kendinizi çok yormuşsunuz. Yeni bir yaşama geçerken geçmişten kopmak mümkün değildir. Biraz dinlenmeniz gerekiyor.
Yani ben hayal mi gördüm?
Kızım başka ne olabilir ki? Ha? Başka ne olabilir ki? Bana böyle yapma. O adam öldü. Sen sadece yorgunluktan hayal gördün. Güzel bir istirahat edeceksin, her şey bitecek.
Hayal değildi dede. Gerçekti.
Aa!
Tamam Zehracığım, tamam.
Tamam canım. Ziya ölmedi.
Dediğim gibi iyi bir istirahate ihtiyacı var. Endişe etmeyin.
Sağ ol, sağ ol.
Tamam canım, tamam.
Ee, tamam burası. Burada duralım.
Hocam,
Hı.
gerçekten burada mı yaşıyorsunuz?
Evet.
Hocam bana güvenebilirsiniz. Sizi asla ele vermem.
Teşekkürler Melis Hanım.
Hocam, asıl ben size teşekkür borçluyum. Hayatımı kurtardınız. Hem de iki kere.
İki kere mi? Yani bir kere kurtardım hatırlıyorum da ikincisi hangisi onu anlamadım.
<laughs> Hocam gerçekten çok şakacısınız. Müsaadenizle yarın akşam yemek yiyelim.
Vallahi bilmem ki ya nasıl olur.
Hocam size anlatacak çok şeyim var. Detaylı konuşuruz yemekte.
Peki olur.
Sizi yarın akşam buradan alırım.
Tamam, iyi geceler.
İyi geceler.
Kertenkele denen adam ailemize nereden bulaştı bilemiyorum. Geberip gitti ama bizim zavallı kız bir türlü etkisinden kurtulamadı.
Zehra iyice delirdi vallahi. Yani ölmüş adamın peşinden bütün gece koşturup durdu.
Hayalet değil de gerçek olsaydı Betül evlenme teklifimi kabul ederdi.
Semih oğlum sen ne konuşuyorsun kendi kendine?
Ben Zehra'ya çok üzülüyorum abi ya.
Ay bence Zehra kendini artık kolay kolay toparlayamaz. Kafayı yedi sonunda.
Bizim kız nereden aklını yitirdi ha? Benim kızım akıllıdır. Bu gece uyusun dinlensin, doktorun dediği gibi düzelir. Aykut'u da çağırırım, beraber karşılıklı konuşurlar, anlaşırlar.
Babacığım, gözünüzü seveyim ne olur ısrar etmeyin artık bu konuyu kapatın. Artık Zehra'yı kesseniz evlenmez.
Of. Of. Oh. Allah'ım ne gece. Ama nasıl bir hayat ben anlamadım ki. Kimseye bir şey de soramıyoruz. Allah'ım ya Rabbim be. Bir de herkes ölü zannediyor beni. Nedir bu anlamadım ki. Yakında bunlar hortlak diye de kovalarlar beni. Hiç şaşırmam. Bu ne ya? Bu kız da ne güzeldi be. Ha. Yarın da ders var. Hadi bakalım şimdi gel bir de derse çalış. Neyse kaytarmayalım bize yakışmaz. Din hocasıyız sonuçta. Of.
Of, nerede bu kız ya? Ay, Melis, seni arıyordum. Nerede kaldın bu saate kadar?
Ay anne düğünün olduğu yerde bekliyordum geri dönersiniz diye.
Ay, ya niye dönelim ki? Düğün mü kaldı?
Ee, Zehra niye çıkmış öyle apar topar?
Ay Melis hiç sorma. Bunun şu sahte kocası vardı ya kertenkele. Sen bunun hayaletini gördüm diye bütün gece koştur, el aleme rezil etti bizi.
Aa, şimdi böyle mi oldu anne? Dedeme karşı babamla birlikte Zehra'yı savunurken böyle demiyordunuz ama özür dile Zehra'dan diyordun, unuttun mu?
Ya Melis saçmalama. Ya sen benim kızımsın. Ay kiminle kıyaslıyorsun kendini? Hem tatlım dedeni bilmiyor musun? Vallahi hepimizi evden kovar. Zehra'dan başkasını gözü görmüyor. Ne güzel evlenip gidecekti. Biz de kurtulacaktık. Ama şimdi Aykut'un ailesi var ya, asla kabul etmez bu evlilik işini tekrar. Yattı yani, bu iş yattı. Evlilik mevlilik yok.
Affet beni Ziya. Yalvarırım affet beni. Geri dön bana yalvarırım. Beni sensiz bırakma. Dedemin baskısına karşı koyamadım. Yoksa asla oturmazdım o nikah masasına. Asla. Affet beni ne olur.
Ziya Hoca seni asla affetmeyecek Zehra. Bir daha Ziya'yı bulamayacaksın. Onu bulmana asla izin vermeyeceğim. Çünkü sen onu hak etmiyorsun.
Affet sevgilim. Affet.